Ne yapıyorsun oğlum?
Bunları patlatıyorum.
Güzel mi? Beğendin mi? <laughs> Hadi kıvran biraz. Dön biraz. Dön. Oh, oh, olmadı. Bir daha. Üstüne bas bence. Üstüne bastın mı daha güzel oluyor. Evet. <laughs> Evet, biz de burada sandalyemizi örüyoruz. Değişik bir şekilde. Az kaldı. Bir yarım saat, bir saat sonra inşallah tamamlanacak. Şöyle bir ipimiz var. Burada da Zafer Engin Bey. <laughs> Getir bakayım, biraz da ben patlatayım. Getir bakayım. Evet. Uuu. Evet. Evet. <laughs> Patlat patlat, hepsini patlat Zafer.
Tamam.
Hadi. Ha, üstüne mi basacaksın yine Zafer?
Evet.
Üstüne zıplayacaksın o zaman. <laughs> Zıpla zıpla zıpla. <laughs> Oh, uyuyacaksın sen orada herhalde. He?
Evet.
Uykun mu geldi?
Bir dakika. Örtüyorum.
Üstüne mi örteceksin?
Evet.
Neden?
Şaka.
Senin uykun mu geldi yoksa?
Hayır.
Hadi kapatıyorum. Bir şey diyor musun?
Görüşürüz. Bir daha beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen eksik etmeyiniz.
Ve videomuzu beğenin.
Evet, videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz. <laughs> Özellikle Zafer Engin Bey kendi çekti bu videoyu. Daha doğrusu kendisinin videosu sayılır. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.